Merhaba, ben Doktor Mehmet Erdoğan. Bugün size sakal ekimi ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Köse durumda olan, sakalı olmayan insanlara yaptığımız bir durumken son yıllarda artık bu görsel çağın oluşmasıyla birlikte daha önceleri gerçekten de sakal yoğunluğu vermeye çalışıyorduk ama son yıllarda aslında sakal, sakal şeklini değiştirmek isteyen, sakala daha yoğunluk vermek isteyen, özellikle favori kısımları, işte sakalın orta tarafları ya da alt taraflarındaki kısımları değiştirerek ilerlettiğimiz bir süreç olmaya başladı. Sakal ekimi aslında saç ekimiyle hemen hemen aynı. Sadece yani aldığımız yer olarak aynı ama sadece ekim yeri olarak farklı bir işlem. Yine saç ekimi gibi yaklaşık sekiz on saat süren, aslında hasta için biraz daha yorucu olabilen ama sonucunda operasyon sonrası birkaç gün ağrı ya da şişlik sonrası normal hayatına dönebileceği, tekrar günlük yaşantısına dönebileceği ve yaklaşık bir iki hafta içinde o kızarıklıkların yok olacağı bir sürece doğru gitmektedir. Sakal ekiminde en önemli şeylerden bir tanesi açıkçası arka taraftan doğru sayının, doğru greftin doğru şekilde alınabilmesiyle yürütülüyor. Çünkü hastanın ihtiyacı olan rakamın aşılmaması, arka tarafın bozulmaması, estetik kaygıların olmaması ve bu alınan saçların özellikle tekli, ikili, üçlü ya da dörtlü saç içerebilen foliküller olduğu için bunları ayırıp özellikle ince kısımların farklı yerlere, kalın saçların başka yerlere koyulup orada hem incelikte doğallık hem de yoğunluk, kalınlıkta doğallığı oluşturabilmemiz gerekiyor. Yüz olduğu için hani başka taraf saçta yapılacak başka bir şey kapatılabilir ama yüzdeki durum çok önemli ve doğru şekilde planlanması, doğru cerrahi yöntemlerle açılması gerekiyor. Çünkü yüzümüz her zaman bizim için önemli kısım. Doğal sonuca ulaşmak için eğer sakal ekimi yaptırmak istiyorsanız doğru uzman hekimden destek almanızı öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.